Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun yeni tanıtım filminin kamera arkası görüntülerini paylaşıyoruz. Afra Saraçoğlu sevilen oyuncu Engin Akyürek'le birlikte Go Türkiye için çekilen tanıtım filminde başrol paylaşacaklar. Çiftin birlikte çekimleri sahilde başladı dün. İşte sizler için çekimlerden ilk kamera arkası paylaşımlarda videomuzda bulunmaktadır. Afra Saraçoğlu ve Engin Akyürek'in başrolünü paylaştığı tanıtımdan ilk kareler yayınlanır yayınlanmaz sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz üzere Afra Saraçoğlu Pera dizisiyle de anlaştı ve Pera dizisinde ünlü bir influencer'e hayat verecek. Tabii ki tüm yeniliklerden sizleri haberdar etmeye devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.